Ya sürekli olarak kendi tanrılarımızı yaratıyorsak? Peki kendi tanrılarımızı nasıl yarattık? Benim etrafıma baktığımda gördüğüm şey, farkında olarak ya da olmayarak herkes kendi tanrılarını yaratmaya çalışıyordu. Ebul Ferec İbni Cevizi tarihinde zahiri bir dönüşüm hikayesi söyler. Tanrı Enoh'u kendi nezdinde yükselttiği zaman oğlu ve torunu olan Asklepios son derece mahzun oldu. Çünkü yeryüzü ve sakinleri onun bereketinden ve hikmetinden mahrum olmuştu. O da onun semaya yükselen bir adam şeklinde akıllara hayret veren bir resmini yaptırmış ve ibadet ettiği mabede Hermes'in bir heykelini koydurtmuştu. O tanrıların habercisiydi ve insanlara yüce dağlardan selam getiriyordu. Mabede girdikçe sağlığında nasıl karşısına geçip oturursa öylece oturuyor ve böylece feyiz alıyordu. Denilir ki yeryüzünde heykellere tapınma ilk kez bununla başlamıştır. Çok zaman sonra da Yunanlar bu heykelin Asklepios'a ait olduğunu zannederek ona son derece saygı göstermeye ve onun huzurunda ant içmeye başladılar. Hipokrat her tabibin onun adıyla konuşmaya başlamasını ve her tabibin ona benzemeye çalışmasını isterdi. Bugün de sanat, kültür, sermaye, siyaset, spor ya da diğer alanlardaki güç zehirlenmesi içinde olan erkler açıkça tanrılaşmaya çalışıyor. Ve onların peşinde koşan devamcıları açıkça bir köle efendi ahlakı inşa ediyorlar. Bir örnek, Fransa Kralı 15. Louis kusursuz bir güç kirlenmesi içindeydi ve bu onu korkunç güçsüz kılıyordu. Onun ünlü sözü, benden sonra tufan sözleri. Politika yazınında uzun yıllar benzer durumlarda vücut buldu. Ya da Alman Kayseri geziye çıkmadan önce herkesi yıkanmış paklanmış görsün diye Almanya'nın dört tarafına haber salındığında Kaiser'in buyruklarına göre düzenlenmiş uydurma bir hayatı yaşamaktansa kendi oyunlarını sürdürmek isteyen çocuklar direnir, yıkanmak istemezlermiş. İnsanın dış gerçekliği algılayamamasının bireysel bir yetersizlik değil, toplumsal bir sorun olduğunu bu karşı çıkışta çok rahatlıkla görebiliriz. Ben buna biraz toplumsal nörobilim ilkesiyle bakacağım. Bu duruma ilişkin nörobilim yazınında kazanma etkisi diye bir olgu bile mevcuttur. Bu bir biyoloji terimidir aslında. Zayıf düşmanlar karşısında her daim kazanan hayvanların daha sonra karşılaşacakları daha güçlü düşmanlar ile girişecekleri mücadeleden büyük bir olasılıkla galip çıkacaklarını ifade eder. Terminoloji bunu anlatır. Oysa ki gücün pek fazlasını elinde tutanı izole etme eğilimi gösterdiğini biliyoruz. Eninde sonunda ya da önünde sonunda gerçeklikle olan bağlantılarını güç sahipleri kaybederler. Fakat şu olmalıdır. Güç yaşama iyi olana meyletmelidir. Yardımcı olmalıdır. Çünkü güç yalan söyleyebilecekken doğruyu söylemektir. Ya da haklı olanın siz, haksız olanın o olduğu aşikar olduğu halde onu affetmektir. Güç iyi olmalıydı.
Yıktığınız her şeyi yeniden kurabildiğinizi gördüğünüz anda ise geldim ben artık buradayım diyebilmek de güç. Ve güç en çok kontrol ve bilinçti. Elinizde güç olduğunu bilmezseniz güçsüz olursunuz veya gücü kullanırsınız güçsüz kalırsınız. Aslında mesele bu kadardı. Halbuki bilsek ki güç kaynağını güçsüzlükten alır, güçsüzlüğünün farkına varan ve kabullenen insan artık güçsüz değildir. Gücünün farkına varan ve kabullenen insan artık güçlü değildir. Bu iki kavram da insan yapımı olduklarına göre yine insan tarafından yok edilebilirler. Lakin insanoğlu bu kavramlara o kadar alışmıştır, onlarla o kadar bütünleşmiştir ki varoluşunu veya var olmayışını bu iki kavramla açıklamıştır asırlar boyu. Kendi yaratısı olan bu iki kavramı kendisinden bile eski görmüş, yarattığı uygarlığını bu kavramlar üzerine kurmuştur. İnsanoğlu uygarlığını var olmayan bir şeyin üzerine kurmuştur. Ve sonra ne olmuştur biliyor musunuz? Yarattığı şeyin kurbanı olmuştur. Karar biliminde biz şöyle deriz. Güç genelde kötünün elindedir. Kötülük kendiliğindendir, iyilik ise çaba ister. En iyilerin ise genellikle hiç inancı yoktur. En kötüler ise kötülüklerine büyük bir tutkuyla bağlanırlar.